Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya'dan sesleniyoruz. Yanımızda çağrı merkezi sektöründe faaliyet gösteren Göksel Demirbaş var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız.
İsmim Göksel Demirbaş, 42 yaşındayım. Evli, iki çocuk babasıyım. Aslen Iğdırlıyım. Ama doğma büyüme Almanya'dan geldim. Mesleğim aslında aşçılık. Yıllarca aşçılık yaptıktan sonra kendi işimi kurmak üzere Türkiye'ye geldim. 8 yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorum.
Göksel Bey, bizlere ve izleyicilerimize buradaki faaliyetlerinizden bahseder misiniz?
Tabii, çağrı merkezi hizmetlerindeyiz. Uluslararası çağrı merkezi. Şirketimiz Excellence Marketing 8 yıl önce kuruldu. Almanya'daki enerji sektöründeyiz. Almanya'da yaşayan Alman vatandaşları ve yabancılar için arama yapıp elektrik ve doğal gaz tarifelerini değiştiriyoruz. Çağrı merkezi olarak enerji sektöründeyiz. Bu konuşacak olursam Almanya'da olan 5 tane elektrik doğal gaz şirketiyle anlaşmalarımız var. Bu anlaşma doğrultusunda müşterileri arıyoruz. Tarifelerini beraber kontrol edip eğer uygun bir tarife varsa o müşteriyi uygun tarifeye değiştiriyoruz.
Müşterilerinizle nasıl iletişime geçiyorsunuz? Onlara nasıl güven sağlıyorsunuz Göksel Bey?
Müşterilerimize bir dialer sistemi dediğimiz bir sistemle, çağrı merkezi sistemiyle bağlanıyoruz. Müşteri bilgilerini önceden farklı yollarla temin ediyoruz. Bunun bir kısmı müşterinin kendisinin internet sitemize girip de bana yardımcı olun demesiyle başlıyor. Bir kısmını elektrik şirketlerinin kendisi veriyor. Bu müşterileri lütfen arayın, tariflerini değiştirin diye. Bir kısmı da herhangi bir internet sayfasında yorum bırakıyor. O yorumlar bize geliyor. O yorumlar doğrultusunda bize müşteriler arıyoruz.
Çağrı merkezi sektöründe faaliyet gösterirken nelere dikkat ediyorsunuz? Müşterilerimiz nelere dikkat etmeli?
Burada iki tarafın da güvenliği çok önemli. Bir taraftan müşteri bize bilgilerini verirken mesela sayaç numarası, banka bilgileri, bu kayıtlar kayıt altında kalması lazım. İş yerinin serverlerinden dışarı çıkmaması lazım. Bunu zaten garantisini biz veriyoruz. Müşterinin bize ona göre bir güveni var. Zaten müşterinin güvenini de ilk etapta elemanlarımız telefonla ararken zaten kazanıyorlar. Çünkü düşünün, bir çağrı merkezi sizi aradı ve sizinle telefonda bir anlaşma yapıyor ve siz bu insanı görmüyorsunuz. Yani burada elemanımızın ses tonu, Müşteriyle konuşma şekli çok önemlidir zaten. Verilerin korunması ayrıyeten yaptırdığımız serverlerde kalıyor. Yani bu serverlere normalde şirket CEO'su olarak benim dışında IT'cilerimizin bile herhangi bir girişim hakkı yoktur. Zaten bunlar elektrik şirketleriyle yapılan anlaşmalarda mevcuttur. Bunlar bize şart koşuluyor. Serverlerimize bütün bilgiler kalır. Eğer şayet ileride bir sıkıntı olursa elektrik şirketi müşteriyle ilgili bir bilgi isterse ancak o zaman o müşterinin bilgileri müşterinin bilgisi dahilinde elektrik şirketine verilir.
Müşterilerimiz ve izleyicilerimiz neden Excellence Marketing firmanızı tercih etsinler?
8 yıllık faaliyet, 165 çalışanımız, Almanya'nın önde gelen 5 tane elektrik şirketinin bize olan %100'lük güveni herhalde her şeyi söylüyordur.
Peki sizlerden franchising almak mümkün müdür?
Aslında mümkün ama ağır şartları var. Bu şartlardan birisi franchising yapacak olan şirketin özgeçmişidir, eleman listesidir, tecrübesidir, güvenliğidir. Eğer bu şartlar yerine getirilirse tabii ki mülakata çağırırız, görüşürüz, sonra kendimiz yerine tespitini yaparız. Eğer güven duyarsak o zaman anlaşmak mümkündür. Zaten şu anda Türkiye genelinde 8 tane alt bayimiz var.
Peki buradaki bayilerinizle iletişiminizi nasıl sağlıyorsunuz? Düzenli bir toplantınız oluyor mu?
Tabii ki her ay başında Cuma gününe denk gelir toplantı yaparız. Bunun dışında kendi merkezimizde bayiler için yetkili müdürlerimiz var. Mesela teknik konular için, kalite kontrol konuları için, data müşteri bilgileri kontrolleri için ayrı ayrı müdürlerimiz var. Zaten bunlar alt bayilerimizle düzenli şekilde görüşmeler.
Göksel Bey, bizlerle ve izleyicilerinizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız? Sizlere nasıl ulaşabilirler?
Bize Excellence Marketing ismiyle tüm sosyal medya platformlarından ulaşabilirler.
Göksel Bey, bizlere ve izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Herkes konuşur, biz yaparız. Yani Almancası jeder spricht, wir tun es.
Göksel Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.